İzleyelim bakalım. Dediğin kadar var mıymış bizim yavru kuş?
Müthiş bir şey abla. Seni asla mahcup etmez.
Hadi ya. Kızım tak da izleyelim şunu.
Abla iki dakika.
Abla müsaaden olursa ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Tamam, rahatına bak. Kahvaltı da var. Ağır misafirimiz gelecek. Lazımsın bana. Bugün bir yere kaybolma.
Eyvallah.
Ben de gidip şu yavru kuşa bir bakayım. Ayarlayamadım bir şeyi Sema.
Abla halledeceğim. Bir şey oldu anlayamadım.
Şeyhin şoförü aradı. Yoldalar. Gelip alacağız kargoyu diyorlar.
Yeni kızı da verelim. Elif nerede?
Bodrum'da.
Sema, bitir şu işini de kızı bir derler toplarsın. Leş gibi çıkarmayalım şeyhin karşısına.
Baş üstüne abla.
Kadir gelecek mi? Ayağımıza dolanmasın.
Gördüğün yerde indir pisliği. Ha, iki dizinden birden vur. Düz yürüyemesin bir daha.
Baş üstüne.
Cemal ne durumdasın?
Kızı arıyorum abi. Daha bir şey çıkmadı.
Biraz acele et. Bir hareketlik var daha tam çözemedik.
Anlaşıldı.
Geldin mi kendine?
Ne oluyor? Neden tutuyorsunuz beni burada? Ne yaptınız bana?
Kes sesini de dinle. Kasetin elimde. Ailene mi gönderirim, internete mi koyarım, keyfin bilir. Bu ne demek? Ben ne dersem o olacak demek. Kiminle istersem görüşeceksin. Nereye istersem gideceksin. Şimdi hatırı sayılır bir misafirim geliyor. Uzun bir seyahate çıkaracak seni. Hiç gakkuk etmeden huyuna gideceksin. Bir bakmışsın alışıvermişsin. Kraliçeler gibi yaşıyorsun. Anladın mı beni?
Ben istemezsem ne olacak?
Ne dedik dün? Gençlik, güzellik en büyük servet değil mi? Hepsine yazık olur. Değer mi bir düşün.
Abla bu C D'de sorun var.
Ne demek o?
Kayıt yok. Bu C D'yi bozmuşlar.
Nerede Cem?
Abi bir tane kilitli kapı var. Şimdi açıyorum.
Hadi oğlum hadi hadi.
Abi kız burada. Elif, Elif, Elif kendine gel. Elif, Elif bana bak.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor abi. Hırpalanmış biraz ama iyi.
Hadi kızım hadi.
Elif aç gözünü. Elif, Elif, Elif bana bak. Sakin ol. Tamam, polisim ben. Çıkaracağım seni buradan.
Nasıl çıkartacağım bir anlat bakayım.
Tamam. Bir sakin ol.
Kemal hadi hemen çıkar.
Abla sen kal. Ne oluyor dışarıda?
Sen de kal bakalım polis.
Ne? Ne polisi be?
Kıpırdama sakın, geç şuraya. Geç. Kaldır ellerini. Kaldır. Artık ben ne dersem o.
Tuzak mı kurdunuz lan bize? Nerede öyle dükkanı talan edip gitmek?
İyi misin Elif? İyi misin?
Elim.
Tam zamanında, sağ ol.
Ödeştik mi?
Aha. Tamam, sakin geçti. Gel. Gel.
Tamam. Tamam geçti. Gel canım gel. Gel.